Şu an Eyüp Sultan'dayız ve Ebussud Efendi'nin, Şeyhülislam Ebussud Efendi'nin türbesinin, kabrinin önündeyiz. Burada inşallah bu bölümde yine Ebussud Efendi ile ilgili bir hatırayı, bir menkıbeyi, kıssayı sizinle paylaşacağız. Efendim, Ebussud Efendi kimdir? Ebussud Efendi, Kanuni Sultan Süleyman Han'a Kanuni lakabının takılmasına vesile olan kişidir. Hazırlamış olduğu kanunlarla ve e, uygulamış olduğu diğer işte fetva olsun, devletin idaresiyle ilgili yapmış olduğu şeylerden dolayı Kanuni Sultan Süleyman Han'a Kanuni lakabını takılmasına vesile olan kişilerdendir. Kendisi çok gayretli, çok çalışkan, gecesini gündüzüne katmış, Cihan İmparatorluğu olan Osmanlı'yı ayakta tutmak için her türlü gayreti gösteren kişilerden bir tanesidir. E tabi efendim, Kanuni Sultan Süleyman Han devrinden bahsediyoruz. E, mimarı Mimar Sinan, işte Kaptanı Deryası Barbaros Hayreddin Paşa, Seyyahı Piri Reis, Hoca Saadettin Efendi tarihçisi. İşte böyle olunca efendim Kanuni'ye yakışır, Şeyhülislam da ancak böyle olur. Efendim Ebussud Efendi bir yandan talebe yetiştirir, bir yandan fetva verir. İşte biraz önce de söylediğimiz gibi devletin kanuni manada ve idari manada yapılması gereken her şeyin peşinde koşar. Bütün bunlara rağmen bir de Kanuni Sultan Süleyman Han'ı, yani padişahını seferlerde yalnız bırakmaz. Onunla birlikte sefere gider. Hatta efendim son seferi olan Zigetvar'da bile yanındadır. İşte efendim böyle bir insandan, yani insanüstü diyebiliriz aslında Ebussud Efendi'ye. Ee, uzun süre e, Kanuni Sultan Süleyman Han'a Şeyhülislamlık yapmış. Kanuni Sultan Süleyman Han'dan sonra da Şeyhülislamlığını devam ettirebilmiş, ettirmiş bir zattır. Kanuni Sultan Süleyman Han son seferindedir, Zigetvar seferi. Fakat her padişah, birçok padişahta olduğu gibi zaten sefere çıktığı zaman ağır hasta durumdadır. Yani artık son zamanlarını yaşamaktadır. Fakat ordunun morali bozulmasın, seferden geri kalınmasın diye bu askere haber verilmez. Yani el altından bir şekilde tedavisi devam ettirilir. Hatta bu durumlarda padişahlar atın üstüne bağlanırmış efendim. Yani askerler görüp de moralleri bozulmasın diye atın üstüne bağlarlar ve bu vaziyette gidermiş. Onun haricinde tabii e, özel bir tahterevanın içinde de seyahat ettikleri olurmuş. Bu esnadayken tabii çadırında herhalde bir istirahat esnasında dinlenirken yanına özel adamlarından, azaplardan bir tanesini çağırıyor. Ve kendisine diyor ki, evladım diyor, bir sandık veriyor, bunu al, sakla. Ben öldüğüm zaman, defnettiğim zaman tam toprak atılırken getirin bunu benim yanıma koyun der. Tabii normalde efendim İslamiyet'te Defin yapılırken kefenin haricinde başka hiçbir şey koyulmaz. Caiz değil. Hatta hani tahta koyulur, tahtanın bile çivisiz olmasına dikkat edilir. Niye? Çünkü ateş görmüş bir şey mezara konmaz. Tabii o azap olan, yardımcı olan bunu biliyor ama bir tarafta da padişahın emri var. Ses çıkartmaz, peki efendim der, alır sandığı. Yalnız tembih eder, kesinlikle kimse içinde ne olduğunu görmeyecek. Söz vermiş, ondan söz alır, yemin alır. Neyse efendim, sefere devam edilir. Artık Zigetvar Kalesi'nin fethedilmesine çok az bir zaman kalmıştır. Fakat padişahın hastalığı da gittikçe ağırlaşır. Neticede efendim orada vefat eder. Ve padişahın vefat ettiği askerden saklanır ta ki Zigetvar Kalesi fethedilene kadar. Fetih gerçekleştikten sonra askere açıklanır. İkinci Selim Han gelir, tahta çıkar ve e, durum askere ilan edilerek İkinci Selim Han'ın başa geçtiği söylenir. Burada herhangi bir problem yok. Esas problem İstanbul'a döndükten sonra başlanıyor. İstanbul'daki tabii cenaze merasimi yapılıyor. İşte büyük alim, o devrin büyük alimleri, devlet adamları hepsi cenazeye katılmak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar. Ve İstanbul'daki cenaze töreni başlamış oluyor. Efendim işte toprak kazılıyor, cenaze namazı kılınıyor, toprak kazılıyor. Padişahın tabutu mezara indiriliyor. Tam toprak atılmaya başlanacakken o Kanuni Sultan Süleyman Han'ın sandığı teslim ettiği kişi koşarak geliyor. Bir dakika durun diyor, kapatmayın mezarı. Herkes tabii duruyor. Ebussud Efendi de orada. Hayırdır evladım diyor. Bir emanet var, onu koymam lazım deyip atlıyor mezarın içerine, iç, iç, içine. Sandığı köşeye doğru yerleştirmeye çalışırken Ebussud Efendi yukarıdan sesleniyor. Evladım ne yapıyorsun sen diyor. Diyor padişahım emri var, bunu onunla beraber gömmek zorundayım diyor. Evladım olmaz diyor. Dinen caiz değil. Çık dışarı diyor. Sakın onu oraya gömme, gömme diyor. İşte bu efendim gömersin gömmezsin tartışması yaşanırken sandık alınıp yukarı çıkartılıyor. Bu esnadayken sandık bir devriliyor. İçi ne varsa yer her tarafa saçılıyor. Ebussud Efendi bir tanesini alıyor eline, okuyor, bir bakıyor. Tabii okuyunca onu bir anda yüzü kıpkırmızı oluyor ve e, ey Kanuni sen, sen kendini kurtardın. Bakalım garip Ebussud Efendi ne yapacak diye söyleniyor. Diğerleri de alıp bakıyorlar elinde ne var diye. Efendim yerdeki o kağıtlar Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vermiş olduğu her karardan önce Şeyhülislam Ebussud Efendi'den fetva alarak, izin alarak yaptığı kararlar. Altında Ebussud Efendi'nin imzası var fetvaların altında. Yani Kanuni Sultan Süleyman Han şunu söylemek istiyor. Diyor ki ben yaptığım her hareketi, her hamleyi Ebussud Efendi'ye sordum. Şer'an caiz olduğunu o destekledik, destekledikten sonra, onayladıktan sonra yaptım.
Benim vazifem buydu. Benim her şeyim ona bağlıdır. Gerisi artık Ebussud Efendi'nin demek istiyor. Tabi Ebussud Efendi bunu görünce biraz önce dediğimiz gibi hüzünleniyor. Ey koca padişah, sen kendini kurtardın. Bakalım biz ne yapacağız diyorlar. Tabii ki sandık kabre koyulmuyor. E, çıkart, kağıtlar toplanıyor hürmetle. Sandığın içerisine koyuluyor ve yukarı çıkıyor. Bu şekilde Kanuni Sultan Süleyman Han'ı defnediyorlar. Efendim, yani gördüğünüz gibi padişahı böyle izin almadan iş yapmıyor. Yani dini konularda, hassas mevzu, şer'i konularda. Padişahı böyle, Şeyhülislam'ı da böyle. Hatta Ebussud Efendi'nin meşhur bir sözü vardır. Uygun olmayan bir iş padişah istedi diye asla uygun olmaz der. Ve bununla ilgili Kanuni Sultan Süleyman Han'ın birçok meselesinde müdahale ederek padişahım bu yaptığınız şer'an caiz değildir. Lütfen bu kararınızı geri alın deyip müdahale ettiği çok fazla böyle hadise vardır. İşte bu da bunlardan bir tanesi. Burada sizinle bunu paylaşmaya çalıştık. İnşallah başka bölümlerde yine Ebussud Efendi ile ilgili hatıralar anlatmaya devam edeceğiz. Bu bölümü burada noktalıyoruz.